Hmm. Hmm. Allah bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hmm. Hem de hayalet dalga geçtik o da. Hmm. İlk defa şey Brawl Stars videosu çekeceğim. Eğer yüz izlenmeye geçerse bir tane daha çekeceğim. Çekmezsem ne olur? Kardeşim. Hı. Haydi maşallah. Ee, neyse sen. Neyse ultisi en azından çok zarar verir. Hadi bismillah. O. La yine mi zengin? Niye hep bu zengin hesap benim karşıma çıktı? Aa, niye basıp? Allah, Rico ile Rico savaşıyor. Ortalık karıştı. Rico'nun ayım sıfır. Gördüğünüz gibi. Ee, ya. İyi. Niye yaptım bilmiyorum, yemin ediyorum. Ana. Oyun başlamış, ben oradaki işaretin ne olduğuna bakıyorum. Na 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 atamaz ki. <laughs> Hiçbir mermisi de bana gelmiyor ya. La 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 la. Allah kırdı. Ne oldu lan? Bu yemiyor ki, bu yemiyor ki. Anan o nasıl oldu lan? Zengin hesap kaç. Boss'ta bir gariplik var. Çok iyi saklandı. Zengin hesap kaçırken, kaçarken siz de videoyu beğenin. Kardeş şurada olsun da.
Kaldır kolları oynayalım. Sen de ekran paşa ve sevimli. Ah. Bu kadar mıyız? Allah sizi. Neyse biz de Brawl Hokey'e gireriz. Gireriz. Yeriz ne? İyi. Yapasım gel. Aynen neymiş? Ya. Ay doğru videodayız. Ya videoda olduğunu unuttum, yemin ediyorum. Sandye ile gireyim. Evet. Venüs mü? Yok, bende Uran dalga geçiyorlar. Siz bu FETÖ'cüleri izlemeyin. Abi abi of. Şöyle mükemmel mi yazıyorlar? Ya çalamazsın kodu Hamza. Adam ol. Venüs, Jüpiter. Allah seni. Jüpiter sana, Jüpiter senden daha iyi. <laughs> Ya hep de bir kilimi çalmasan. Olmuyor. Ha müküş, müküş at. Yirmi. Yirmi ne? Türkçe katilleri. Ya geri zekalı.
Niye ben bu kadar sessizim ya? Sanki video çekmiyormuş gibi. Bir de üstüne salaklık yap. <laughs> Oy. Öyleymiş, tamam abi, bir şey demedik. Azrail. Fendiymiş lan Azrail. Nergis kral. Eyvallah. Bye bye. Evet, bu sefer basit. Ay az kalsın oyundan çıkıyordu. Üşendim. Niye kasıyoruz? Kupa kupa kas kupa şu. Polat Alemdar. Hadi bismillah. Oh. Nefret ediyorum. Tamam, top bende, gidin. Kaçtı kaçtı. Piu. Ses. Piu piu. Biz bir bir oldu. Şöyle de bir tane atar. Atamazsam attım la. Ya. Dunk. <laughs> Hat-trick. Kendi hat-trick. Tütürü, türürü, türürü. Ya bunu bekleyeceğim, çık çık. <laughs> Bunu bekleyeceğim. Mecburum. Maşallah Sandye kupa kasıyoruz mu yapsam? Bra Brawl Stars keyfisi mi yazayım? Ya ne bileyim ben işte uydururum. Ronaldo dalga geçiyor. Ronaldo ile dalga geçeriz. Aramızı almayız kardeş.
Ronaldo ile dalga geçeni alana tokat atarız kardeş. Ya ben ne diyorum? Eh be, attık sonunda. Saçma sapan şeyler söylüyor. Bir daha Ronaldo yazdığını görmüş. <laughs> Ama mecburen görmek zorunda. Ya! İnsanı sinir ediyor ya. Ya! Diego az şunu Allah için. Atamadan Allah seni. Vay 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 Drok ablam hoş geldin. Nasılsın? Gel lan korku. Hah. Senden korkan senin gibi olsun. Hop Rafa. Cengiz ah. Cengiz Ünder tamamlayamayan bir futbolcu. Ne güzel de kaybettik ya zannedeceğim. Kaç yıldır Beşiktaşlıyım, böyle zulüm görmedim. Merhaba, benim adım Go Gol değilmiş. Ih, gol. Ya! Birazcık sinirliydim. Hala da sinirliyim. Diego ne yapıyorsun Diego? Diego Allah için ne yaptın yine? Tuttu. Hayır atma. Bye bye. Edgar! Allah hepinizin belasını versin. Gerizekalı. Videoda, videoda olurken sövmeyi de çok seviyorum.
Hadi son maç. Thank you so much. <laughs> Nane yedik. Ha, kötü spaymış. Oğlum bunlar çok kötü ya. Seviyeleri falan da çok kötü. Ana atıyordu lan. Bay bay. Sen de bay bay. Ya git. Vallahi uğraş. Vaa bravo. Piu. Tamam tamam. İndir ya aynı yere. Kendime sövmeye başladım. Ya ya yo. Babayla zor yeri. Çalacaksın değil mi Şerro? Ya. Bye bye. Evet. Sö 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 sö. Sanki Allah altın bağımlısı oldum ya. Bye bye. Sö.